Arkadaşlar bugün çakma bir tane Minecraft oynuyoruz. Böyle çakma bir tane Minecraft var. Bununla oynayacağız. Şurada karakterleri görüyorum. Steve, Alex var. Bakın burada dur senin. Bakın burada senin. Bakın burada başka karakter şeyleri var. Steve mi? Bu nasıl Steve? Bu ne? Aa. Bunu seçtim. Güzelmiş. Şuradan dur. Reklama girdi. Şimdi arkadaşlar neyse girelim bir başlayalım oyunumuza.
Favori marketinden taptaze meyve sebze ve çeşit çeşit ürünler Trendyol Hızlı Market'le dakikalar içinde kapına gelsin.
Şurada geçelim reklamı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hemen şuradan İsim koyma gerek yok. Tamam, oluşturalım. Yaratıcı olsun. Şurada C'de tohum yerine robot yazınca köy çıkıyor. Çok öyle çıkıyormuş. Dünyanın adı da köy olsun. Evet, başlayalım o zaman arkadaşlar. Aha. Niye görünüş böyle? Köy nerede hani? Ha. Evet burada. Durun arkadaşlar şimdi. Şunu bir düzeltelim. Tamam. O her şey çakma arkadaşlar. Görünüşü beğenmedim. Grafikler falan fazla beğenmedim yani. Grafikler Minecraft'ta falan benzemiyor. Bakın her şeyi çalmışlar arkadaşlar. Tamam, biz bir ev yapalım arkadaşlar ilk. Elmastan güzel bir ev olsun. Şöyle. Cam da alalım. Şöyle. Şöyle tamam. Elmastan olsun evimiz. Hatta güzel villa bile yapabiliriz ve iki tane. Ya da köyler birleşik. Aa vallahi iki tane köy var ya da köyler birleşik. Evet. Neyse. Arkadaşlar biz şuraya güzel bir villa yapalım. Nereye yapalım? Yani ev. Şimdi şu çimenleri ben bir kırayım. Neyse. Şimdi ona mı uğraşacağız şimdi? Elmaslarımızı şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Böyle güzel olsun böyle. Güzel bir ev olsun. Şöyle. Tamam. Böyle. Tamam. Şöyle bir şey yapayım. Böyle fazla güzel olmasa bile işte biraz güzel. Yine reklam, yine reklam.
Favori marketinden taptaze meyve sebze ve çeşit çeşit ürünler Trendyol Hızlı Market'le dakikalar içinde kapına gelsin.
Arkadaşlar. Hatta bir araba bile yapabiliriz. Evet. Mercedes bile yapabiliriz bir tane. Her şey sürüm farklı. Hem çakma hem de Minecraft ama sürüm farklı. İşte. Senin gel. Şöyle koyalım şunu da. Buraya böyle güzel bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle bir cam bile koyabiliriz. Hatta bir şehir bile kurabiliriz. Evet, böyle güzel bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Sizce nasıl oluyor? Güzel oluyorsa yorumlara yazın. Şöyle. Hatta bir köylü evini elmasa çevirebiliriz arkadaşlar. Tavanı camdan yapsam. Tavanı camdan mı yapsam? Tavanı camdan yapayım. Cam tavan olsun. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz araba markasını merak ettim. En sevdiğiniz araba markasını veya serisini merak ettim. Markasını ve serisini yorumlara yazın. En sevdiğiniz arabanın yorumlara yazın. Çok merak ettim. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum.
Favori marketinden taptaze meyve sebze ve çeşit çeşit ürünler Trendyol Hızlı Market'le dakikalar içinde kapına gelsin.
Neyse. Ya en sonunda interneti kapatacağım. Neyse. Bir kat daha yüksek mi yapsak ya? Akşam oluyor. Şöyle camlarımızı koyalım.
Bence gayet iyi oluyor. Ya üstü ışık taşlarıyla dolduralım arkadaşlar. Böyle güzel bir ev oluyor. Sizce nasıl oluyor? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız bir şey diyeyim. Neydir o? Neyse. Arkadaşlar ışık taşlarını böyle diziyorum. Böyle güzel güzel. Evet. Güzel oluyor bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Favori marketinden taptaze meyve sebze ve
Lan yine mi? Dur bakayım. Lan ne oldu lan lan? Bir dakika. Neyse. Heh, girelim.
Favori marketinden taptaze meyve sebze ve çeşit çeşit ürünler Trendyol.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir yün alalım. Bundan olsun. Selim sus. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle evimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl oluyor? Kaç kere dedim ya. Neyse. Aslında zemini odundan mı yapsak lan? Zemini odundan yapsak güzel durabilir arkadaşlar. O zaman zemini odan şeyden yapalım. Odundan, tahtadan yani. Evet. Tek kapılık oldu. Şimdi hangi odundan? Normal odundan yapalım işte. Şimdi.
Evet. Hemen şu zemini. Dur lan, direkt hepsini kıralım işte. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce yapıyoruz. Çok iyi oluyor bence. Bence gayet iyi oluyor değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben bunu yaparken siz alttan video like atmayı, abone olmayı, bizi tuşuna basmayı unutmayın. Evet, hemen böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini kırdım. Şimdi bunları böyle koyalım da. Akşam oluyor, hemen bir yatak koyup yatalım. Nerede yatak? Heh. Yatak. Evet. Şimdi hemen yatalım arkadaşlar. Dur, daha fazla gece oldu. Şimdi yatalım arkadaşlar. Heh. Sabah olsun, evimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen yattık. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen zemini bir devam edelim. Evet arkadaşlar, neredeyse bitti ve bitti arkadaşlar evimiz. Evet, şimdi içini süsleyeceğiz. İçini düzenleyeceğiz hemen şuradan. Eşyalarımızı bir alalım. Bu. Ondan sonra bu. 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 Bu kadar. Bu kadar olsun. Şimdi kitaplık koyalım. Buradan kitap alırız, okuruz. Evet. Kitap almak için, okumak için böyle biraz kitaplık koyduk. Chest koyalım. Fırın ve crafting table. Ve arkadaşlar evimiz böyle güzel bitti. Şimdi bir tane köylü evini elmastan yapalım arkadaşlar. Bakın. Böyle iç görünüş böyle gördüğünüz gibi. Dış görünüş de böyle. Bence gayet güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Şimdi bir tane köylü evini elması çevirelim. Şuradaki küçük ev var ya. İşte onu elması çevirelim hemen.
Evet. Şimdi. Evet, bu evi elmasa çevirelim hemen. Şuradan elmasımızı alalım. Şunları bir kıralım. Elmasları koyalım. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel oluyor. Böyle. Evet. Şöyle kıralım. Elmas koyalım yerine. Hemen güzel güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyi elmasa çevirdim bu evde. Şimdi içini yapalım böyle. İçine bundan koyalım. Bir de bundan koyalım. Bence iç görünüşü böyle. Mor zemini var. Mor günlerden yaptım. Dışı da böyle elmastan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çakma Minecraft oynadık. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, like beğenmişsen beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutma. Bay bay. Ya da izleyeceğim mi?